Merhaba uzay kaşifleri. Bir gezegen düşünün ki güneşin devasa sıcaklığına rağmen yüzeyinde su buzulları barındırıyor. Bir gezegen düşünün ki gündüzleri kurşunu bile eritecek kadar sıcak, geceleri ise kutuplardaki buz gibi soğuk. Evet, güneş sisteminin en uç noktalarına sahip olan Merkür'den bahsediyoruz. Bu aşırı sıcaklık değişimleri ve gizemli özellikleriyle Merkür, kozmik sırlarla dolu. Hazırsanız Merkür'ün bilinmeyen dünyasına doğru derin bir keşfe çıkalım. Merkür, Güneşe en yakın gezegen olarak güneş ışınlarının doğrudan hedefi ve kozmik bir sırlar dünyasıdır. Bu küçük ama etkileyici gezegen, evrendeki en sert çevre koşullarından bazılarına sahip olmasıyla bilinir. Yüzeyi kraterlerle dolu ve taşlaşmış lav akıntılarıyla kaplı olan Merkür, adeta zamanın ve uzayın darbelerini üzerinde taşır. Güneşe olan yakınlığı nedeniyle Merkür, gün boyunca inanılmaz derecede yüksek sıcaklıklara maruz kalır. Gündüzleri yüzey sıcaklıkları 430 santigrat dereceye kadar çıkabilirken, geceleri bu sıcaklık eksi 180 santigrat dereceye kadar düşer. Bu muazzam sıcaklık farkları gezegenin ince atmosferinden kaynaklanır. Merkür'ün atmosferi Dünya'nınkine kıyasla son derece zayıf ve seyrek bir yapıdadır. Bu da yüzeydeki ısının gece boyunca hızla uzaya kaçmasına neden olur. Merkür'ün yüzeyi milyonlarca yıl önceki çarpışmaların izlerini taşıyan kraterlerle doludur. Bu kraterler gezegenin tarihindeki yoğun göktaşı bombardımanının kanıtıdır ve her biri gezegenin yüzeyinde derin yaralar açmıştır. En büyük kraterlerden biri olan Caloris Havzası yaklaşık 1550 kilometre çapındadır ve gezegenin yüzeyinde devasa bir yara izi gibi durur. Bu kraterin etrafındaki dağlar ve vadiler çarpışmanın şiddetini ve etkisini gözler önüne serer. Merkür'ün yüzeyinde ayrıca geniş lav düzlükleri ve yarıklar bulunur. Bu lav düzlükleri eski volkanik aktivitelerin bir sonucudur ve gezegenin gençlik dönemlerinde aktif volkanizmanın varlığını gösterir. Lav akıntıları geniş alanlara yayılmış ve zamanla soğuyarak katılaşmıştır. Bu da gezegenin yüzeyine pürüzsüz ve dalgalı bir görünüm kazandırmıştır. Yüzeydeki yarıklar ve çatlaklar ise Merkür'ün soğuyup büzülmesi sonucu oluşmuştur ve gezegenin kabuğunda gerilim ve basınç yaratmıştır.
Merkür'ün manyetik alanı, Güneş sistemindeki diğer gezegenlerin manyetik alanlarına kıyasla oldukça zayıftır. Ancak yine de Güneş'ten gelen yüklü parçacıklara karşı bir koruma sağlar. Bu manyetik alan gezegenin iç yapısının karmaşıklığını ve merkezindeki demir çekirdeğin varlığını gösterir. Merkür'ün çekirdeği gezegenin yarısından fazlasını oluşturur ve bu da gezegenin yoğunluğunu arttırır. Bu devasa çekirdek gezegenin manyetik alanının kaynağıdır ve aynı zamanda yüzeyde gözlemlenen tektonik özelliklerin nedenidir. Merkür her ne kadar küçük ve güneşe yakın olsa da kendi ekseni etrafında oldukça yavaş döner. Bir Merkür günü yaklaşık 59 dünya günü sürer. Bu yavaş dönüş yüzeydeki sıcaklık değişimlerinin daha da belirgin olmasına neden olur. Ayrıca Merkür'ün yörüngesi oldukça eliptiktir. Bu da Güneş'e olan mesafesinin sürekli değişmesine yol açar. Yörüngesinin bu özelliği gezegenin Güneş etrafında dönerken farklı hızlarda hareket etmesine neden olur ve bu durum yüzeydeki sıcaklıkların dalgalanmasına katkıda bulunur. Merkür gece gökyüzünde çıplak gözle bile görülebilir ve teleskoplarla yapılan gözlemler gezegenin yüzeyindeki detayları ortaya çıkarır. Antik astronomlar Merkür'ün hızlı hareketini fark etmiş ve ona haberci tanrı Merkür'ün adını vermişlerdir. Bugün modern uzay sondaları sayesinde Merkür hakkında daha fazla bilgiye sahibiz ve gezegenin yüzeyini, yapısını ve atmosferini daha iyi anlayabiliyoruz. Merkür sadece bir gezegen olmanın ötesinde evrenin sert koşullarına karşı direnen ve geçmişin izlerini taşıyan bir kozmik anıttır. Onun yüzeyindeki kraterler, lav akıntıları ve yarıklar zamanın ve uzayın derinliklerindeki hikayeleri anlatır. Bu küçük gezegen, Güneş sisteminin en yakın komşusu olarak bizlere evrenin büyüklüğünü ve çeşitliliğini hatırlatır. Gözlerimizi gökyüzüne çevirdiğimizde Merkür'ün parıltısı kozmik yolculuğumuzda bize eşlik eder ve evrenin derinliklerindeki sırları keşfetme arzumuzu canlı tutar. Merkür'ün benzersiz özellikleri arasında onun muazzam çekirdek kabuğu oranı dikkat çeker. Merkür'ün çekirdeği gezegenin yarısından fazlasını oluşturur. Bu da onu Güneş sistemindeki diğer gezegenlerden ayıran önemli bir özelliktir. Bu devasa çekirdek büyük ölçüde demirden oluşur ve gezegenin manyetik alanının kaynağını oluşturur. Merkür'ün manyetik alanı gezegenin çevresindeki yüklü parçacıkları saptırarak yüzeyi korur. Ancak bu koruma Dünya'nın manyetik alanına kıyasla çok daha zayıftır. Gezegenin yüzeyine dair dikkat çekici bir diğer özellik ise regolit adı verilen ince toz tabakasıdır. Bu toz milyarlarca yıl boyunca gezegene çarpan mikrometeoritler ve güneş rüzgarlarının etkisiyle oluşmuştur. Merkür'ün yüzeyi bu ince toz tabakasıyla kaplıdır ve kraterler arasındaki boşlukları doldurarak gezegenin yüzeyini pürüzsüzleştirir. Regolit tabakası Merkür'ün yüzeyine iniş yapan uzay araçları için önemli bir araştırma konusu olmuştur.
Merkür'ün yüzeyinde dikkat çeken bir başka fenomen de eskarpment adı verilen büyük uçurumlar ve yarıklardır. Bu jeolojik yapılar gezegenin soğuyup büzülmesi sırasında oluşmuş ve yüzeyde büyük gerilim kuvvetleri yaratmıştır. Bu uçurumlar yüzlerce kilometre boyunca uzanabilir ve kilometrelerce yükseklikte olabilir. Bu tür yapıların varlığı gezegenin jeolojik tarihini ve iç dinamiklerini anlamamızda önemli ipuçları sunar. Merkür'ün çevresindeki atmosfer dünyadakine kıyasla son derece ince ve geçicidir. Bu atmosfer esasen güneşten gelen güneş rüzgarlarının ve gezegene çarpan mikrometeoritlerin etkisiyle oluşur. Atmosferdeki ana gazlar arasında sodyum, potasyum, kalsiyum ve magnezyum bulunur. Bu gazlar yüzeyden sürekli olarak uzaya kaçtığı için Merkür'ün atmosferi sürekli olarak yenilenir ve çok ince kalır. Merkür'ün Güneş'e olan yakınlığı onun gökyüzünde hızlı ve değişken bir hareket sergilemesine neden olur. Güneş'e en yakın gezegen olması yörüngesinin diğer gezegenlere göre çok daha kısa olmasını sağlar. Bu hızlı hareket antik astronomların Merkür'ü takip etmelerini zorlaştırmış ancak aynı zamanda gezegenin adını aldığı Roma tanrısı Merkür'ün hızlı hareketliliğiyle bağdaştırılmasını sağlamıştır. Merkür, Roma mitolojisinde haberci tanrı olarak bilinir ve gezegenin hızlı hareketi bu mitolojik figürle özdeşleştirilmiştir. Modern astronomi sayesinde Merkür hakkında daha fazla bilgi edindikçe bu küçük ve gizemli gezegenin ne kadar karmaşık ve ilginç olduğunu daha iyi anlıyoruz. NASA'nın Messenger ve ESA'nın BepiColombo misyonları Merkür'ün yüzeyi, iç yapısı, manyetik alanı ve atmosferi hakkında değerli veriler sağlamıştır. Bu misyonlar gezegenin yüzeyini haritalamış, jeolojik yapısını incelemiş ve iç dinamikleri hakkında yeni bilgiler sunmuştur. Merkür, Güneş sisteminin en küçük gezegeni olmasına rağmen barındırdığı sırlar ve eşsiz özelliklerle büyük bir öneme sahip. Gözlemleyiciler ve bilim insanları için her zaman bir merak kaynağı olan bu gezegen, evrenin sert koşullarına nasıl direnebileceğimiz ve diğer gezegenlerde yaşamı nasıl sürdürebileceğimiz konusunda önemli ipuçları sunar. Merkür, bizlere evrenin ne kadar geniş ve çeşitli olduğunu hatırlatarak keşfetme ve anlama arzumuzu sürekli canlı tutar. Gözlerimizi gökyüzüne çevirdiğimizde Merkür'ün parıltısı bizleri kozmik yolculuğumuzda daha derinlere, daha ileriye götürür ve evrenin sonsuz gizemlerini keşfetmeye davet eder.
Merkür, Güneş sisteminin en küçük ve en hızlı gezegeni olarak kozmik bir hız ve dayanıklılık simgesidir. Çapı yaklaşık 4880 kilometre olan bu minik gezegen, Dünya'nın sadece üçte biri büyüklüğündedir. Merkür'ün yüzeyi sayısız krater, dağlık alanlar ve geniş düzlüklerle kaplıdır. Bu jeolojik çeşitlilik gezegenin tarih boyunca pek çok kozmik olayla şekillendiğini gösterir. Merkür, Güneş etrafında 88 dünya günü süren bir yörüngede döner ve bu hızla Güneş sistemindeki diğer gezegenlerin yörüngelerine göre çok daha hızlı hareket eder. Yörüngesi oldukça eliptik olup Güneş'e en yakın noktada sadece 46 milyon kilometre ve en uzak noktada ise yaklaşık 70 milyon kilometre mesafededir. Bu eliptik yörünge, Merkür'ün Güneş'e yaklaşırken ve uzaklaşırken hızında belirgin değişikliklere yol açar. Gezegenin yüzeyinde Messenger ve Mariner 10 uzay araçları tarafından keşfedilen ilginç yapılar ve özellikler bulunur. Geniş düz alanlar eski lav akıntılarının soğumasıyla oluşmuş olup yüzeyde geniş, pürüzsüz düzlükler yaratmıştır. Bu lav düzlükleri gezegenin jeolojik tarihinin büyük volkanik patlamalarla şekillendiğini gösterir. Ayrıca yüzeydeki dar vadiler ve uzun yarıklar Merkür'ün iç yapısındaki değişikliklerin ve kabuğunun büzülmesinin bir sonucudur. Merkür'ün yüzeyinde dikkat çeken bir diğer özellik ise hummocky terrain olarak bilinen dalgalı ve çukurlu alanlardır. Bu bölgeler Caloris Havzası gibi devasa çarpma kraterlerinin çevresinde bulunur ve çarpma etkisiyle meydana gelen şok dalgalarının gezegenin yüzeyini nasıl şekillendirdiğini gösterir. Bu tür yapılar çarpma olaylarının yüzeyde ne denli büyük değişikliklere neden olabileceğini ve gezegenin jeolojik yapısını nasıl etkilediğini anlamamıza yardımcı olur. Merkür'ün atmosferi, egzosfer olarak adlandırılan son derece ince bir gaz tabakasından oluşur. Bu tabaka hidrojen, helyum, sodyum, potasyum ve kalsiyum gibi elementlerden oluşur. Atmosferin bu kadar ince olması, gezegenin yüzeyinin güneşten gelen radyasyon ve parçacıklara doğrudan maruz kalmasına neden olur. Bu durum, yüzeydeki sıcaklık dalgalanmalarının daha belirgin hale gelmesine ve gece ile gündüz arasında aşırı sıcaklık farklarının oluşmasına yol açar. Gezegenin manyetik alanı, Dünya'nınkine kıyasla çok daha zayıf olmasına rağmen güneşten gelen yüklü parçacıklara karşı bir miktar koruma sağlar. Bu manyetik alan, gezegenin çekirdeğindeki sıvı demir akıntılarının hareketiyle oluşur ve gezegenin iç yapısının karmaşıklığını gösterir.
Manyetik alan güneş rüzgarlarıyla etkileşime girerek Merkür'ün manyetosferini oluşturur ve bu bölge gezegenin çevresinde koruyucu bir kalkan görevi görür. Merkür aynı zamanda çok yavaş dönen bir gezegendir. Kendi ekseni etrafında tam bir dönüşü yaklaşık 59 dünya günü sürer. Bu yavaş dönüş gezegenin yüzeyinde uzun gün ve gece sürelerine neden olur. Bir Merkür günü, yani güneşin doğup tekrar aynı noktaya gelmesi yaklaşık 176 dünya gününe eşittir. Bu uzun günler ve geceler yüzeydeki sıcaklık değişimlerinin daha da belirgin olmasına katkıda bulunur. Merkür'ün gökyüzünde çıplak gözle görülebilmesi, onun antik çağlardan beri gözlemlenmesine olanak tanımıştır. Antik Yunan ve Romalılar bu gezegeni gözlemlemiş ve onun hızlı hareketlerinden etkilenerek ona haberci tanrı Merkür'ün adını vermişlerdir. Bugün teleskoplar ve uzay sondaları sayesinde Merkür'ün yüzeyindeki detayları ve iç yapısını daha iyi anlayabiliyoruz. Merkür, Güneş sisteminin en küçük gezegeni olmasına rağmen barındırdığı sırlar ve eşsiz özelliklerle büyük bir öneme sahiptir. Onun yüzeyi kraterler, lav akıntıları ve yarıklarla dolu, zamanın ve uzayın derinliklerindeki hikayeleri anlatan bir anıttır. Gözlerimizi gökyüzüne çevirdiğimizde Merkür'ün parıltısı kozmik yolculuğumuzda bize eşlik eder. Bu küçük gezegen evrenin büyüklüğünü ve çeşitliliğini hatırlatarak keşfetme ve anlama arzumuzu sürekli canlı tutar. Merkür'ün yüzeyi evrenin derinliklerinden gelen kozmik olayların izlerini taşıyan bir zaman kapsülü gibi gözler önüne serilir. Bu yüzey milyarlarca yıl boyunca gezegeni bombardımana tutan gök taşları ve kuyruklu yıldızların çarpma kraterleriyle doludur. Her bir krater gezegenin yüzeyine kazınmış tarihi bir anıttır ve Merkür'ün geçmişi hakkında değerli bilgiler sunar. Merkür'ün yüzeyinde dikkat çeken en büyük kraterlerden biri Caloris Havzası'dır. Bu devasa krater yaklaşık 1550 kilometre çapında olup Güneş sistemindeki en büyük çarpma havzalarından biridir. Caloris Havzası'nın oluşumu gezegenin yüzeyine büyük bir göktaşının çarpmasıyla gerçekleşmiştir. Çarpmanın şiddeti çevresinde devasa dağlar ve vadiler oluşturmuş ve yüzeyde dalgalı bir arazi meydana getirmiştir. Bu tür yapılar gezegenin yüzeyinin ne kadar dinamik olduğunu ve büyük çarpma olaylarının yüzeyi nasıl şekillendirdiğini gösterir. Caloris Havzası'nın çevresinde yer alan Hammaki Terrain olarak bilinen dalgalı ve çukurlu alanlar çarpma sonrası oluşan şok dalgalarının etkisini gösterir.
Bu bölgeler yüzeyin altındaki kaya tabakalarının kırılması ve yer değiştirmesi sonucu oluşmuştur. Bu karmaşık jeolojik yapılar Merkür'ün yüzeyinin ne kadar çeşitlilik gösterdiğinin bir kanıtıdır. Merkür'ün yüzeyi sadece büyük kraterlerle değil, aynı zamanda sayısız küçük kraterle de kaplıdır. Bu kraterler gezegenin farklı dönemlerinde gerçekleşen çarpma olaylarının izlerini taşır. Küçük kraterler genellikle daha büyük kraterlerin içlerine ve çevrelerine dağılmış durumdadır. Bu kraterler yüzeydeki düzeni bozan ve gezegenin geçmişindeki göktaşı yağmurlarının şiddetini gösteren küçük çentikler gibi dururlar. Yüzeydeki lav akıntıları Merkür'ün jeolojik tarihindeki volkanik faaliyetlerin izlerini taşır. Eski lav akıntıları geniş düz alanlar oluşturarak gezegenin yüzeyine pürüzsüz bir görünüm kazandırmıştır. Bu lav düzlükleri volkanik patlamaların ardından lavların yüzeyde yayılıp soğumasıyla meydana gelmiştir. Volkanik etkinlikler gezegenin iç yapısının dinamik olduğunu ve yüzeyin zamanla nasıl değiştiğini gösterir. Merkür'ün yüzeyinde ayrıca yarıklar ve uçurumlar bulunur. Bu yapılar gezegenin soğuyup büzülmesi sonucu oluşmuştur ve yüzeyde büyük gerilim kuvvetleri yaratmıştır. Scarps olarak bilinen bu uçurumlar yüzlerce kilometre boyunca uzanabilir ve kilometrelerce yükseklikte olabilir. Bu tür yapılar gezegenin iç yapısındaki değişikliklerin ve tektonik aktivitelerin bir sonucudur. Scarps, Merkür'ün kabuğunun nasıl çatlayıp kaydığını ve zamanla nasıl yeniden şekillendiğini gözler önüne serer. Merkür'ün yüzeyindeki regolit tabakası milyarlarca yıl boyunca gezegene çarpan mikrometeoritler ve güneş rüzgarlarının etkisiyle oluşmuştur. Bu ince toz tabakası yüzeydeki kraterler ve diğer yapılar arasında birikerek gezegenin yüzeyine yumuşak bir dokunuş kazandırır. Regolit, yüzeyin pürüzsüzleşmesine ve ışığın farklı açılarda yansımasına neden olur. Bu da gezegenin teleskopla gözlemlendiğinde farklı görünümler sergilemesini sağlar. Gezegenin kutup bölgelerinde derin kraterlerin içlerinde donmuş su buzları bulunabilir. Merkür'ün eksen eğikliği çok az olduğu için kutup bölgeleri sürekli gölgede kalır ve bu bölgelerde sıcaklık oldukça düşüktür. Bu soğuk ve karanlık kraterlerde su buzlarının milyarlarca yıl boyunca korunduğu düşünülmektedir. Bu keşif, Merkür'ün geçmişte suya ev sahipliği yapmış olabileceğini ve gelecekteki keşif misyonları için önemli bir kaynak sağlayabileceğini gösterir. Merkür'ün yüzeyi sadece kraterler ve lav akıntılarıyla değil, aynı zamanda rüzgar erozyonu izleriyle de doludur.
Güneş rüzgarlarının etkisiyle yüzeyde oluşan ince çizgiler ve dalgalı desenler gezegenin yüzeyinin sürekli olarak kozmik kuvvetlerin etkisi altında olduğunu gösterir. Bu tür erozyon izleri yüzeydeki ince regolit tabakasının hareketiyle oluşur ve yüzeydeki şekilleri değiştirir. Merkür, Güneş sisteminin en küçük gezegeni olmasına rağmen barındırdığı yüzey özellikleri ve kraterlerle büyük bir kozmik tarih kitabı gibidir. Her bir krater, yarık ve lav akıntısı gezegenin geçmişindeki olayların sessiz tanıklarıdır. Merkür'ün yüzeyi, evrenin derinliklerindeki olayların ve kozmik çarpışmaların izlerini taşıyarak bizlere evrenin ne kadar dinamik ve büyüleyici olduğunu hatırlatır. Gözlerimizi gökyüzüne çevirdiğimizde Merkür'ün parıltısı kozmik yolculuğumuzda bize eşlik eder ve evrenin derinliklerindeki sırları keşfetme arzumuzu canlı tutar. Bu küçük gezegen zamanın ve uzayın derinliklerinde sakladığı hikayeleriyle evrenin büyüklüğünü ve çeşitliliğini keşfetmeye davet eder. Merkür, Güneş sisteminde ekstrem sıcaklık değişimleriyle ünlü bir gezegendir. Güneşe olan yakınlığı ve atmosferinin ince yapısı Merkür'ü evrendeki en aşırı sıcaklık dalgalanmalarına sahip gezegenlerden biri yapar. Bu küçük gezegen gündüzleri kavurucu sıcaklıklarla, geceleri ise dondurucu soğuklarla baş başa kalır. Güneşe en yakın gezegen olan Merkür, gün boyunca güneşten gelen yoğun radyasyonu doğrudan alır. Güneşin yakıcı ışınları Merkür'ün yüzeyini adeta bir fırın gibi ısıtır. Bu ısınma yüzey sıcaklıklarının gündüzleri 430 santigrat dereceye kadar çıkmasına neden olur. Bu sıcaklık kurşunun erime noktasının üzerinde olup gezegenin yüzeyinde yaşayan hiçbir canlı için uygun olmayan aşırı bir ortam yaratır. Ancak Merkür'ün sıcaklık ekstremiteleri burada bitmez. Gezegenin atmosferi son derece ince ve seyrek olduğu için gece boyunca yüzeydeki ısı hızla uzaya kaçabilir. Atmosferin bu yetersizliği gezegenin geceleri aşırı soğumasına neden olur. Geceleri sıcaklıklar -180 santigrat dereceye kadar düşer. Bu dramatik sıcaklık değişiklikleri Merkür'ü evrendeki en zorlu ve değişken ortamlarından biri haline getirir. Merkür'ün atmosferi çoğunlukla egzosfer olarak adlandırılan çok ince bir gaz tabakasından oluşur. Bu atmosfer dünyanınkine kıyasla son derece seyrek olup yüzeydeki ısıyı tutma yeteneğine sahip değildir. Egzosferde bulunan ana gazlar arasında sodyum, potasyum, kalsiyum ve magnezyum yer alır. Bu gazlar güneşten gelen radyasyon ve güneş rüzgarları nedeniyle yüzeyden sürekli olarak uzaya kaçmaktadır. Merkür'ün atmosferi bu nedenle sürekli yenilenir ve çok ince kalır. Merkür'ün atmosferindeki gazlar güneşten gelen yoğun ultraviyole ışınları ve güneş rüzgarlarının etkisiyle iyonize olur.
Bu süreç yüzeydeki atomların enerjik parçacıklarla etkileşime girmesine ve yüzeyden koparak uzaya doğru savrulmasına neden olur. Bu nedenle Merkür'ün atmosferi sürekli olarak değişir ve çok ince kalır. Bu ince atmosfer gezegenin yüzeyinde hava basıncının neredeyse sıfır olduğu anlamına gelir. Bu da gezegenin yüzeyinde yaşayan herhangi bir canlının hayatta kalmasını imkansız hale getirir. Gezegenin atmosferinin inceliği aynı zamanda yüzeydeki mikrometeoritlerin ve güneş rüzgarlarının doğrudan etkisini artırır. Mikrometeoritler yüzeye çarptığında küçük kraterler ve izler bırakır. Bu da gezegenin yüzeyinin sürekli olarak yenilenmesine neden olur. Güneş rüzgarları ise yüzeydeki atomları ve molekülleri sürekli olarak uzaya doğru savurur. Bu da atmosferin daha da incelmesine yol açar. Merkür'ün atmosferindeki gazlar yüzeydeki sıcaklıkların dalgalanmasına katkıda bulunur. Güneşin doğuşu ve batışı sırasında yüzeydeki sıcaklık hızla değişir. Bu da yüzeydeki materyallerin genişlemesine ve büzülmesine neden olur. Bu sürekli genişleme ve büzülme yüzeydeki kayaların çatlamasına ve kırılmasına yol açar. Bu da gezegenin yüzeyinde büyük yarıklar ve çatlaklar oluşturur. Merkür'ün sıcaklık ve atmosfer koşulları bu küçük gezegeni evrendeki en zorlu yerlerden biri yapar. Güneşin yakıcı sıcaklıkları ve dondurucu soğuklar arasında sürekli değişen bu ortam, gezegenin yüzeyini şekillendirir ve gezegenin atmosferinin inceliği yüzeydeki değişikliklerin hızla gerçekleşmesine neden olur. Gözlerimizi gökyüzüne çevirdiğimizde Merkür'ün parıltısı bize evrenin ne kadar çeşitli ve karmaşık olduğunu hatırlatır. Bu küçük gezegen evrenin aşırı koşullara nasıl uyum sağladığını ve bu zorlu ortamda bile nasıl var olabildiğini gösterir. Merkür'ün sıcaklık ve atmosferi, gezegenin dayanıklılığının ve evrendeki diğer gezegenlerden ne kadar farklı olduğunun bir kanıtıdır. Bu küçük ama güçlü gezegen bizlere evrenin büyüklüğünü ve çeşitliliğini keşfetme arzumuzu sürekli olarak besler. Merkür'ün barındırdığı sırlar ve aşırı koşullara karşı direnişi bize evrenin ne kadar çeşitli ve büyüleyici olduğunu gösterir. Gözlerimizi gökyüzüne çevirdiğimizde Merkür'ün parıltısı kozmik yolculuğumuzda bize eşlik eder ve evrenin derinliklerindeki sırları keşfetme arzumuzu canlı tutar. İzlediğiniz için teşekkürler uzay kaşifleri. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.